Sıcak, nasıl bir sıcak Derya.
Sıcak yenge.
Yüzümüze sürdük.
Kullanmaktan, evet.
Yoksa yanacağız.
Makyajımızı yapmadan önce güneş kremimizi yüzümüze sürdük ama kollarımıza sürmeyi unutmuşuz.
Her yerimize. Her yerimize. Gel. Bunu var ya şu anda her yerime sürmek istiyorum.
<laughs> Bitirmişler yani, o kadar.
İnanılmaz bir sıcak var. Ve ben bir tarafı yanma şeyinden nefret ediyorum. Mesela şuraya kadar yanıyor, yarısı yanmıyor ya, çok kötü oluyor Derya.
Evet. Evet.
Yani böyle kısa, ne amele yanığı derler mi ona? <laughs> Yani şunu hem yüzüme makyaj bazı olarak sürdüm.
Öyle derler galiba.
Derya da kullandı. Hem de şimdi kollarımıza falan her yerimize sürelim Derya. Boynuna unutma aşkım.
Sürelim yenge. Yanmayalım.
Çok sıcak.
Hava çok sıcak gerçekten, inanılmaz.
Alışveriş merkezine geldik. Herkes Galata Kulesi'ne gidin demiş.
Evet.
Ama bence onu biraz akşam üzeri gidelim Derya.
Aynen öyle planladık.
Evden bizimkileri de alalım.
Şu an AVM bizim için daha iyi olacak. Hem serinlik açısından.
Evet, hem Derya'nın eksikleri varmış.
Evet.
Onları alalım, onu biraz alışveriş yapalım. Muhteşem bir krem yalnız. Böyle bir şey yok. Hemen sürülüyor baksana.